Herkese merhabalar, ben Doğukan. Bugün sizlere G T A beş Türkçe yama kuracağım. E, G T A beş Türkçe yamayı kurmak için biraz uğraştım. Şu şekilde. E, Open dört mü V dört mü tam bilmiyorum yani ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. iki üç aydır sanırım kurulmuyormuş. Şimdi bir internette bir araştırdım. E, bir YouTuber'dan buldum. Offline bir setup buldum. Kuracağım bunu şimdi. Öncelikle aşağıda verdiğim bu dosyadan dosyayı indiriyorsunuz. Bu dosyayı kendim oluşturdum. E, kendim oluşturdum derken bunu ayrı yerden, bunu ayrı yerden buldum. O şekilde bir dosya oluşturdum. Aşağıdan da indirebilirsiniz. Continue diyelim. Burada e, install diyelim. E, continue diyelim. Kur-, kursun. Open dördü açalım. G T A beş Windows için olanı seçelim. Burada G T A beşin nerede kurulu olduğunu seçeceksiniz. Burada oyunlarımda ben G T A beşi seçeyim. Dosya konumu. Bu bilgisayar yerel disk C, program dosyaları G T A beş. Burayı seçtik. Successful dedi gördüğünüz gibi. Continue diyelim. Continue diyelim. Gördüğünüz gibi giriyor. Şimdi gördüğünüz gibi açıldı. Buradan Tools'a tıklıyoruz. Burada A S I Manager'a tıklıyoruz. Burada A S I Loader ve Open dört A S I'yi indiriyoruz. E, yes diyoruz. Gördüğünüz gibi indirdik. E, buradan sonra Close diyoruz. Tekrar Tools'a giriyoruz. Package Installer'a giriyoruz. Burada arkadaşlar masa üstümüzdeki bu uzantıyı seçeceğiz gördüğünüz gibi. G T A T R, G T A beş Türkçe yama ve bir sekiz O I. Tıklayalım. Buradan install diyoruz. Install dedik. Buradan mods, mods folder'ı tıklıyoruz. Install diyoruz tekrardan. İndiriyor. Birkaç dakika sürebilir bu arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi kuruldu. Close diyerek kapatabiliriz bunu. Burayı da kapatabiliriz. Bunu da buraya alalım. Ee, bununla da bir işimiz, e, kalmadı. Oyunlarımızdan bakalım, girelim. Olmuş mu olmamış mı? Ben hemen oyun moduna geçiyorum, ben kendimden geliyorum. Oyunumuz açıldı. Bakalım Türkçe olmuş mu? Yamamız çalışıyor, sıfır sıkıntı. Bakalım oyun içinde de çalışıyor mu? Oyunumuza girdik. Şimdi Her şeyimiz gördüğünüz gibi Türkçe. Altyazı açabiliyor muyuz? Ekran, altyazı, ha, altyazıyı açalım şöyle. Aha, gördüğünüz gibi altyazıda tam tıkır çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Bir sonraki videomuz neyle alakalı olsun veya ne olsun aşağıdan belirtirseniz sevinirim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.